Ya arkadaşlar dün işte anlattım yine toplantıda e, o gelen e, Yüksek İstişare Kurulu'nun mensupları, profesörler, işte şeyler, hoca efendiler burada oturuldu, konuşuyoruz. dört bin beş yüz e, kişi Cerrahpaşa'ya, Cerrahpaşa Hastanesi'ne müracaat etmiş. İşte efendim, onları karıştırabilirim belki. Erkek olmak için veya kız olmak için. dört bin beş yüz. Sigortada bunu karşılamak zorundaymış. Erkek olma operasyon ameliyatı. Hadi hunsay müşkül olur. Veya hormonlarında e, kadınlık hormonu galip gelmiştir. Kendini öyle hissediyordur. Ona bir müsaade var. Hunsada bir müsaade var. E, o, ama şimdi bunların çoğu keyfi. Yok ataerkil olmayayım, erkek düşmanlığı, yok feministlik yüzünden işte efendim kadına döneyim. Kadına döneyim. dört bin beş yüz. Adamlar dediler ki ben bu işleri bilmiyorum. Onlar yetkili insanlardı bu işte. Bir buçuk milyona gidiyormuş bu ameliyatın faturanışını. Adam erkek kadın olacak. Bir buçuk milyona kadar da masraf olacak. Bunu da devlet üstlenmiş ödeyecek. Ondan sonra senin benim de vergim de buralara gidecek ya. Böyle bir saçmalık olur mu ya? Millet kanserden şeyden çoluk çocukları hasta. Onların ilaçlarını karşılayamıyor. Bir buçuk milyon bir tane. dört bin beş yüzle çarp. Şu anda Cerrahpaşa müracaatını söylediler. Bir de Zeynep Kamil'e varmış. İşte onları tam karıştırıyorum. Hangisi kadın erkeğe çeviriyor, hangisi erkeğe kadına çeviriyor. Zeynep Kamil'de de iki bin beş yüz. iki bin beş yüz kişinin müracaatı bekliyor. Biz kafamıza taş yağmadığına şükredelim ya. Kafamıza taş yağmadığına şükredelim. Ondan sonra konuşuyorsun. E bu toplum neden bu hale geldi? E ben mi yaptım? Ben mi yaptım? Çoğu da İmam Hatip'e giden, İlahiyat'a gidenlerin çoğunda Nişantaşı'ndaki yürüyüşlerde onlar varmış. Yüzde yetmiş diyor Hacı Hoca'nın, Müslümanların kızları erkekleri diyor ya. Bunlar en üst seviyede hükümet yetkilileriyle irtibatlı olan adamlar geldi bana yani. Ben hükümet muhalifleriyle konuşmadım ki. Durumumuz bu. Yani halimiz malumdur, Hazreti lem yezele. Hazreti Mehdi gele de bu işler düzele ya. Bu nasıl düzelecek ya? E bu kadar internet kanalları, bu kadar efendim kırıtanlar, sırıtanlar, şovmenler, youtuberlar, milyon dolarlar kazanırlarsa, bu millet çoluk çocuk bunları izlerlerse, erkek kılığına girmiş kadınlar, kadın kılığına girmiş erkekler, lanetlenmişler, melunler. E bu ne olacak ya? Onun için muhteremler, Bu ateş bizden çıktı, döndü bizi yakıyor. Niye o hacının, hocanın, zengin iş adamının kızı eşcinsel oldu, lezbiyen oldu, ateist oldu, deist oldu. O iş adamı da, o zengin de veyahut fakir neyse işte evine erzak getiren, nafaka temin eden Müslüman da düşünecek. Ben bu parayı helaldan mı kazandım, haramdan mı kazandım? Mirasta haksızlık mı ettin kardeşine, oradan mı aldın? Memursan rüşvet mi aldın? Amirsen işte efendim ihaleye fesat mı karıştırdın? Kamu malına hainlik mi ettin? Ne yedin, ne içtin, ne yedirdin, ne içirdin de böyle bir nesil meydana geldi? Hadi diyorsun nereden çıktı bu kadar veledi zina diyorsun. Tamam veledi zina ortalaması yüksek ama ya sen burada namazlı abdestlisin. Karın çar çarşaflı veya kapalı neyse. E bu noktada senin zina durumun yok. Çocuğun nesebi sahih. Peki bu çocuk niye azdı abi kudurdu? Haram yedirirsen azar abi. Kudurur. Yani bu ateş diyorum bak bizden çıktı, döndü bize geldi. E, nice haramları e, helal gibi yutan, yetim malı yiyen, bilmem ne, beş vakit namazda abdestinde hacı, e, ömreci ama paraya geldi mi paraya geldi mi sabaha kadar teheccüd kılıyor, ondan sonra adamın hakkını vermiyor. İşçinin tazminatını ödemiyor. Öbürünün alnının terini vermiyor. E bunlar ne olarak dönecek sana? Tabii ki çoluğundan çocuğundan çıkaracak Allah bunu yani. Çıkartıyor zaten. Nasıl olur ya? dört yüz bin, dört yüz bin deist, ateist bilmem ne oranı, eşcinsel lezbiyen gibi bir talepte bulunma oranının yüzde yetmişinin ana babası namazda abdestli. Nasıl olur ya? Ya bir sarığımızı çıkaralım, bir önümüze koyalım ya. Yazıklar olsun bize. Bize yazıklar olsun. Biz yaptık. Ellerimizle işledik. Allah belamızı verdi ya. Şimdi bu mübarek Ramazan. Dualar reddolmaz. Ve sâlullah fî lâ yehîbû. Ramazan'da isteyen Allah'tan mahrum olmayacak. Dualar kabul. Ama tevbe. Ama nasuh tevbesi. Ama dönüş Allah'a. Mutlaka çok tevbe, istiğfar, istiğfar. Kulakları varsa bildiğimiz, onlar hemen iade. Allah'a karşı da istiğfarla, mağfiret dualarla. Ee, bu cehennemden inşallah azat oluruz. Şu mübarek iftar saatlerindeki dualarla.